Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Yusuf olayından Seyran'ın korkusu bitmeyecek arkadaşlar. Yusuf ve Pelin Seyran'la Ferit'i ayırmak için oyun oynayacaklar ama onların oynadığı oyun Seyran'la Ferit'i birbirine daha da yaklaştıracak arkadaşlar. Fuat'la Suna'ya gelsek arkadaşlar, birbirlerine daha da yaklaşacaklar. Maalesef ki Asuman'ın elinden bir şey gelmeyecek. Yalıda kalmaya devam edecek arkadaşlar. Şimdilik video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Stop, stop, stop. Stop, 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 stop.